Herkese merhabalar. Bir başka yayında karşınızdayım. Bu Tsunami fizik fasiküllerinden seçtiğim soruların çözümlerini yaptığım yayınlardan sekizincisi oluyor. Aynı zamanda Newton'un hareket yasalarına değindiğimiz sorulardan oluşan içeriklerin de üçüncüsü oluyor. Şimdi güzel sorularla e, uğraşacağız biraz. Birinci sorumuz, yatay düzlemde durgun halde bulunan platform aracının içinde araca göre durgun halde bulunan sarp, araca şekildeki F kuvvetini uyguluyormuş. Buna göre aracın hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir demiş bana. Şimdi birçoğunuz zaten buna ne diyeceksiniz? Araç hareketsiz kalır diyeceksiniz. Çünkü içeriden bir kuvvet uygulanıyor. Haklısınız zaten ama bunu biraz incelemek istiyorum. Size başka bir bakış açısı kazandırmak istiyorum burada. Şimdi dolayısıyla platform aracı eğer hareket edebilecekse onu kolaylaştırmak için şu zemindeki sürtünmeyi de mesela biz burada sıfır olarak baştan kabul edelim. Şimdi bunu böyle kabul ederek hemen sisteme, yani sarp ve araçtan oluşan sisteme dışarıdan bakıyorum. Dışarıdan çerçevemi çiziyorum. Bu çerçeve nerede e, bir şey kesiyorsa orada bir kuvvet var, artı bir de temas gerektirmeyen ne var? Kütle çekim kuvveti var. Şimdi yatay doğrultuda harekete bakacağımıza göre biz yatay kuvvetlerle ilgilenelim. Mesela şurada kuvvet olduğunu biliyorum ama yatay bir kuvvet var mı? Hayır, yok. Eğer sürtünmeyi önemsemezsem burada bir sürtünme kuvveti mümkün değil. Burada da aynı şekilde bir sürtünme kuvveti mümkün değil. Peki bu kuvvet? Hayır. Bu kuvvet de bir iç kuvvet. Yani sistemime dışarıdan etki eden bir kuvvet değil. Peki o zaman şöyle bir yazalım temel denklemimizi. Net kuvvet eşittir M çarpı A. Şimdi buradaki net kuvvet nedir? Araç ve sarptan oluşan sisteme etki eden net kuvvet. Peki bu dış kuvvetlerden oluşacak değil mi? Bir yatay yönde bir kuvvet görebiliyor musunuz burada? Bu kuvvet içeride. Dolayısıyla burada bunun sıfır olduğunu biliyorum. Peki bu kütle ne? Bu kütle sarp ve aracın toplam kütlesi. Peki A ne? A da nedir? Kütle merkezinin ivmesi. Yani araç ve sarptan oluşan sistemin kütle merkezinin ivmesi. Demek ki araç ve e, sarptan oluşan sistemin kütle merkezinin ivmesinin de sıfır olacağını biliyorum. Peki bir basamak daha ilerleyelim ve şuna bakalım. Eğer aracın, araç ve sarptan oluşan sistemin kütle merkezi eğer sıfırsa bu sistemin kütle merkezinin hızı değişebilir mi? Değişemez. Peki başlangıçta kütle merkezinin hızı ne? Durgun olduğuna göre sıfır. Demek ki sıfırmış. Kütle merkezinin ivmesi sıfır olduğu için de hep sıfır kalmaya devam ediyormuş. E peki o zaman kütle merkezi bir yere gidebilir mi? Hızı sıfır çünkü. Hep sıfır kalıyor. Hiçbir yere gidemeyecek. Örneğin bu sistemin kütle merkezi bu noktaysa bu hiçbir yere gidemeyecek. E peki bir de bana ne söylemiş? Bakın bu mühim bir cümle.
E, araca göre durgun halde bulunan Sarp diyor. Yani Sarp e, araç içerisindeki konumunu değiştirmiyor. Örneğin sağ tarafa doğru, aracın ön tarafına doğru falan yaklaşmıyor, değil mi? E peki o zaman Sarp araç içindeki konumunu değiştirmiyorsa ve bu kütle merkezi de olduğu yerde kalacaksa araç bir yere gidebilir mi? Eğer araç bir yere giderse bu kütle merkezi hareket ediyor demektir, değil mi? Bu mümkün olmaz. Onun için cevabımız ne olacak? Hareketsiz kalır. Doğru. Peki artı x yönünde hızlanır, eksi x yönünde hızlanır'a bir de bakalım. Mesela ara şöyle yapsaydı Sarp. E, Sarp sağ tarafa doğru, aracın önüne doğru hareket etseydi. Bu tarafa doğru hareket etseydi. Kütle merkezinin e, yerinde kalması için bu sefer araç ne tarafa gidecekti? Eksi x yönünde gidecekti, değil mi? Bunu momentumdan biliyorsunuz aslında. Kütle merkezinden yorumlamıyorsunuz ama buradan da yorumlayabilirsiniz. Momentumdan şöyle diyorsunuz. İşte e, bu sisteme etki eden dış kuvvet yatayda mesela sıfır olduğu için o zaman sistemin yatay momentumunun korunması lazım. E tabi burada düşey momentum da korunuyor. Ama yataya bakalım şimdi biz. E peki o zaman Sarp başlangıçta sıfırdı momentumumuz. Ne yaptı? Artı x yönünde bir momentum kazanırsa araç da eksi x yönünde ona eşit büyüklükte zıt yönde bir momentum kazanması lazım ve toplam momentumun sıfır olması lazım. Bunu böyle yorumluyordunuz. Yani bunlar mümkün değil. O zaman cevabım Adana olacak. Peki bir de şeye bakalım. İç kuvvetlere de bir bakalım burada. Mesela şu Sarp'a şöyle bir çerçeve çizeyim. Acaba Sarp'a etki eden kuvvetler neler? Bir kere e, Sarp araca böyle bir kuvvet uyguluyorsa buradan da e, Sarp'ın eline buna eşit büyüklükte zıt yönlü bir kuvvet etki edecek, değil mi? Yani bakın şu kuvvet Sarp'ın aracın duvarına uyguladığı kuvvet. Bu da aracın duvarının e, Sarp'a uyguladığı kuvvet. Bunlar etki tepki çifti olmuş oldu, değil mi? Biri araca etki ediyor, biri Sarp'a etki ediyor. Peki Sarp eğer sadece bu kuvvet varsa Sarp ivmelenir, değil mi? Peki o zaman ne olması lazım? Demek ki şuradan da ayaklarına bir sürtünme kuvveti var. İşte bu sürtünme kuvveti de bu F'i ne yapıyor? Dengeliyor. E peki Sarp'a böyle bir kuvvet etki ediyorsa, F S etki ediyorsa o zaman bunun tepki çifti nerede? E Sarp da aracın tabanını ne yapıyor? E, zemini ne yapıyor? İttiriyor artı x yönünde. Zaten bu sürtünme onun için oluşmuş. İşte bu tarafa doğru da bir sürtünme kuvveti. Yani Sarp'ın ayaklarının araca uyguladığı sürtünme kuvveti de artı x yönündeymiş. İşte şu kuvvet ve Sarp'ın aracın duvarına uyguladığı şu kuvvet eşit büyüklükte zıt yönlü ve bunların toplamları ne yapmış oluyor? Sıfır yapmış oluyor. E, onun için de platform aracı bir yere gitmiyor. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda M kütleli bir cisim şekildeki asansör kabininin tavanına kütlesi önemsiz ve esnemeyen bir iple asılmıştır. Asansör hareketli olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü ile ilgili olarak hangileri doğru olabilir? E, G yer çekiminde değişken olmadığını bana söylemiş. Şimdi bakın bu asansör içindeki cismin yapacağı hareketi ben e, buradaki yerdeki hareketsiz gözlemciye göre değerlendiriyorum. Çünkü Newton'un hareket yasaları bu asansör içindeki gözlemciye göre geçerli değil. E, eylemsiz dediğimiz ivmesi sıfır olan e, gözlemcilere göre geçerli. Tabii asansörün eğer ivmesi sıfırsa asansörün içindeki bir gözlemciye göre de geçerli olmuş oluyor. Yani asansör mesela sabit hızla gidiyorsa oradaki gözlemciye göre de geçerli olmuş oluyor. Şimdi neden bunlara göre, bu tip gözlemcilere göre geçerli olduğunu öğrenmek istiyorsanız Eylemsizlik kuvveti dedikleri nedir isimli bir içeriğim var. Bunu uzun süre önce çekmiştim. Orada gayet detaylı bir şekilde anlatıyorum. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim sorumuza. Asansör hareketli olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Şimdi çeşitli durumlar düşünelim. Bakın bu cisme etki eden kuvvetlere bakıyorum şimdi. Bakın şurada bir kesme durumu var. O zaman burada ne var? İp gerilmesi. İp gerilmesi ne yapacak? Çekecek. İpin itme gibi bir özelliği yok. Yay mesela hem çekebilir hem itebilir ama ip sadece çekebilir. Başka ne var? Ağırlığı var. Bir de M G var. Şimdi örneğin T eşittir M G ise neler olur ona bakalım. T eşittir M G ise bunlar büyüklük olarak birbirine eşitse ne olur burada? İvme sıfır olur değil mi? Çünkü net kuvvet sıfır. Peki ivmesi sıfırsa ne olabilir? Ee, hızı sıfır olabilir veya hızı sabit olabilir. Ha, işte eğer bakın böyle bir durum varsa zaten e, şuradaki bir gözlemci de bizim için Newton'un hareket yasalarının geçerli olduğu bir gözlemci olmuş oluyor. Çünkü bunun da ivmesi sıfır. Bu tip gözlemcilere biz eylemsiz gözlemci diyoruz. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durum için de yine şöyle düşünelim. T yine M G aşağıya doğru. İkinci durumda ne demiş? T büyüktür M G demiş. T büyüktür M G durumu. Peki T M G'den büyükse net kuvvetin yukarı yönde olduğunu biliyorum. O zaman ivme de yukarı yönde olmak zorunda. Peki bu nasıl olabilir? Asansör mesela yukarıya giderken hızlanıyordur ya da asansör aşağıya inerken yavaşlıyordur. İki durumda da ivmesi ne olur? Yukarıya doğru olur ve T M G'den büyük anlamına gelir bu. Peki böyle bir asansörün içindeki şu gözlemciye göre ben Newton yasalarını yazamıyorum. İşte bir takım hayali kuvvetler yazıyorum. Eylemsizlik kuvveti falan diyorlar. Bence hiç onlara girmenize gerek yok ama merak ediyorsanız o bahsettiğim içeriğimi izleyebilirsiniz. Şimdi buraya geçelim. Son durumu inceleyelim. Bu sefer ne demiş bana? T küçüktür M G. Eğer T M G'den küçükse net kuvvet aşağıya doğru olur. İvmesi de o zaman aşağıya doğru olur. Peki ivmenin aşağı doğru olması ne anlama gelir? Asansör aşağıya inerken hızlanıyordur ya da yukarıya doğru ilerlerken yavaşlıyordur. Değil mi? Şimdi o zaman cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Hepsi mümkün yani. Son sorumuzu çözelim şimdi. Şekildeki asansör A büyüklüğündeki ivme ile yukarı doğru yavaşlarken. Hmm, şimdi bu asansör yukarıya doğru gidiyormuş ama ne yapıyormuş? Yavaşlıyormuş. Yukarı giderken yavaşlıyorsa o zaman bu asansörün ivmesinin aşağıya doğru olduğunu biliyorum. Bunu karıştırıyorsanız şöyle düşünebilirsiniz.
Şimdi asansör yukarı yönde giderken bunun yavaşlaması için asansöre ne tarafa doğru bir kuvvet uygulanmalı, değil mi? Harekete zıt yönde aşağı itilmeli, aşağı, aşağıya doğru bir kuvvet etki etmeli asansöre net olarak. E, peki ivmesi ne tarafı olacaktır o zaman? E, aşağıya doğru net kuvvetin yönünde olacaktır, değil mi? Böyle de düşünebilirsiniz eğer bunda bir karışıklık yaşıyorsanız. Evet, tabanında bulunan M kütleli bir sandığın ağırlığı G. Yani dünya sandığı M G ile ne yapıyordu? Çekiyordu. İşte o G'ymiş. Sandığın tabana uyguladığı kuvvet P. Bakın bu sandığın tabana uyguladığı kuvvet. Tabanın sandığa uyguladığı normal kuvvet de N. Hmm. P'yi sandık tabana uyguluyormuş. Taban da sandığa N'yi uyguluyormuş. Peki o zaman bunlar ne? Bunlar etki tepki çifti. P sandığa, pardon P tabana, N sandığa etki ediyor. Etki tepki kuvveti bunlar. Yani büyüklük ilişkilerini sormuş. Hemen N eşittir P'yi şuraya bir yapıştıralım. Şimdi sandığa etki eden kuvvetlere bakalım. Sandığa etki eden kuvvetler hangileri? Şuradaki N ve G. P tabana etki ediyordu. P sandık üzerinde değil, taban üzerinde. Peki sandığa etki eden kuvvetler G ve yukarıya doğru N. E, ivmesini de ben aşağıya doğru olduğunu biliyorum. E, o zaman çok rahat yorumlarım. Madem aşağı doğru ivme, değil mi? Asansör hangi ivmeye sahipse sandık da onunla aynı ivmeye sahip zaten. Tabii burada bir de şeyi e, vurgulamam lazım. Yani bakın burada ne diyor? A ivmesi yerçekimi ivmesinden küçük olduğuna göre demiş. Hmm, A ivmesi G'den büyük olursa ne olur acaba? Bir onu düşünelim. Yani asansörün ivmesi G'den, yani e, işte on metre bölü saniye kare aldığımız o G'den daha büyük olursa ne olur? E, şimdi düşünün, o zaman sandığın asansörle teması kesilir değil mi? Sandığın asansörle teması kesilirse e, şu N ortadan kalkarsa burada ne kalır? Sadece M G kalır. Yani sandık üzerindeki net kuvvet sadece bu oldu hava direncini önemsemezsen. Yani net kuvvet buysa bunu M çarpı A'ya eşitlersen bakın sandığın ivmesi G olmuş oldu. Asansörün ivmesi ne olmuş oldu? Örneğin aşağıya doğru hızlandığını düşünelim asansörün. Asansör e, sandıktan daha büyük bir ivmeyle aşağıya doğru hızlanıyor. E, o zaman ne olacak? Sandık birim zamanda e, daha fazla yol alacak sandıktan. Sandık en sonunda ne yapacak? Tavana çarpacak mesela. E, tabii böyle bir durumu hemen e, ekarte etmişler. Bunu koymaları da çok güzel. A ivmesi yerçekimi ivmesinden küçük olduğuna göre diye belirtmiş soru. Peki. E, ivmenin aşağı doğru olduğunu söylemiştik. Yani G N'den daha büyükmüş. G büyüktür N. N ve P etki tepki çiftiydi zaten. Onların da büyüklükleri eşitti. Onun için N eşittir P oldu. Yani cevabım Denizli olmuş oldu. E, herkese iyi günler diliyorum. Bu arada abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve e, beğenme tuşuna basınız. Herkese iyi çalışmalar.